Merhaba arkadaşlar. Biz bugün çok güzel bir fikirle geldik. Tabii bunu görmüştürsünüz illa ki başka videoları da var. Biz de çekelim dedik, değil mi kızım? Evde oyun hamuru yapıyoruz. İhtiyacımız olan malzemeler: bir çay bardağı un, yarım çay bardağı kadar tuz, bir çay bardağı su, iki yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı da sıvı yağ. Bir de tabii istediğiniz renk renklendirici. Gıda boyası. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Çok basit. Gösterelim Asya. Kalk annem ayağa. Kalk, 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 kalk. Asya yapacak bugünkü oyun hamurunu, değil mi Asya? Bir tane unumuzu koyuyoruz. Koymak ister misin, ben mi koyayım?
Ben.
Gel. Dök buraya. Evet, bir çay bardağı unumuzu şöyle güzelce bir döktük. Tamam kızım, ver bana. Yarım çay bardağı tuzumuzu da ekliyoruz. Ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı da tuzumuzu koy.
Ben balık.
Tamam, al. Koy kızım. Koy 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 koy. Tuzumuzu da ekledik. Sirkemizi de ekliyoruz. Hadi anneciğim.
Peki, ay dur.
Asya. Ay. Tamam. Bunu da ekleyelim.
Ben
Bu da iki yemek kaşığı sıvı yağ. Renklendiricimizi de biz şimdi baştan ekliyoruz. İsterseniz siz karıştırıp sonradan renkleri ikiye bölüp farklı farklı renkler yapabilirsiniz ama biz yeşil istedik.
ben yapıyorum.
Bunu ben katayım anneciğim. Bu birazcık fazla gidince çok rengi oluyor çünkü. Tamam, bu kadar renk bize yeter. Tamam.
Baksana elimi bulaştı.
Oo, onu hemen silmemiz lazım. Dur.
Neyse bir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi bu şöyle bir karışım oluyor. Bunu biz güzelce karıştıracağız böyle ateşin üzerinde. Ocağa alacağız bunu şimdi. Biz bir ocağa alıp gelelim. Evet arkadaşlar, ocağa aldık. Bizim rengimiz bu şekilde oldu. Bu birazdan iyice kendini toparlamaya başlayacak. Altı açık kısıkta. Yani bildiğiniz oyun hamuru oluyor. Bunu böyle buzdolabında ağzını sıkıca kapatarak iki aya kadar kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Birazdan zaten göreceksiniz. Gerçekten tam bir oyun hamuru kıvamına geliyor. Hatta şu anda da gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, oyun hamurumuz hazır. Görüyorsunuz yani şu an birazcık sıcak. Soğuyunca daha böyle toparlanıyor. Çok güzel bir kıvamı var. Mutlaka deneyin. Öykü oynamaya başladı bile, dayanamıyor.
Ben de yapıyorum.
<laughs> Kızlar, güzel oldu değil mi?
Evet.
Şu an birazcık sıcak. Bunu soğuyunca daha güzel bir kıvamı oluyor. Yani hiç oyun hamurundan farkı yok. Gayet kullanılabilir bir şekilde. Bunu iki üç aya kadar buzdolabında ağzı kapalı bir şekilde kullanabiliyoruz. Artık dışarıdan oyun hamuru almaya son. <laughs> Güzel oldu mu kızlar? Beğendin mi Öykü?
Hı hı.
Asya sen?
Ben de.
Beğendin mi anneciğim?
Arkadaşlar yapsın mı?
Evet.
Denesinler mi? Peki bize abone olsunlar mı?
Evet.
Böyle güzel daha çok bilgi verecek miyiz?
Evet.
Oyunlar da oynayacağız.
Evet.
O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ay.
Oy. <laughs>